Kılıçdaroğlu İmamoğlu için oyunu kullandı, ayrılacağı sırada ilk tepki senin yüzünden diye başladı. Korumaları aracı aldı. Kılıçdaroğlu apar topar ayrıldı ve hemen ardından ortalık karıştı. C H P'liler arasında sesler yükseldi, arbedeye ramak kaldı. C H P üyeleri gibi eski Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu da ön seçimde oyunu kullanmak için sandık başına gitti. Sloganlarla karşılandı, oyunu kullanıp çok kısa bir açıklama yaptı. Oyunu kullandığı Çankaya evinden ayrılırken arkadan bir ses yükseldi. Eski Genel Başkan aracına binip uzaklaşırken C H P'li iki grup arasında tansiyon yükseldi. Aradaki demir teller arbedenin önüne geçerken diğer partilerin müdahalesiyle gerginlik son buldu.
Sorun yok. Tamam abi, tamam. Sakin.